Yavuz Bahadıroğlu, Abdullah Cevdet ve Tanrısızlığın İlmihali. Arapgirli Doktor Abdullah Cevdet'i bilen bilir, kendileri göz doktorudur ama mesleğiyle değil, daha ziyade siyasetle ilgilenmiştir. Osmanlı ve Türkiye'de batılılaşmayı savunmuştur. Din üzerine yazdığı kafa karıştırıcı yazılarından dolayı dinsiz olarak tanınmış, halkın nefretini kazanmıştır. O kadar ki öldüğünde Ayasofya Camii'ne getirilen cenazesi sahipsiz kalmış, ne imam ne cemaat namazını kılmaya yanaşmamış, ancak halkın sevdiği başka bir yazarın Peyami Safa'nın ricası üzerine namazı kılınmış, birkaç belediye görevlisi tarafından Merkez Efendi mezarlığına gömülmüştür. Eski dostum Burhan Bozgeyik'in Meşhurların Son Anları isimli kitabında cenazesini taşıyacak araba bulunmadığı için Fener Rum Patrikhanesi'nden araba istendiği ve haç sembolü taşıyan bu cenaze arabasıyla mezarlığa götürüldüğü belirtiliyor. Abdullah Cevdet'in Sultan ikinci. Abdülhamid'e karşı kurulan ve sonradan İttihat Terakki Fırkası'na dönüşen Gizli İttihad-ı Osmani Cemiyeti'nin beş tıbbiyeli kurucusundan biri olduğunu da belirtelim. Yazdıklarıyla ikinci Meşrutiyet dönemiyle Cumhuriyet dönemi idarecilerini derinden etkilemeyi başardığını da bin dokuz yüz sekizde Reinhard Dozy'nin Essai sur Historia del Islamisme, İslam Tarihi Üzerine Deneme isimli iki ciltlik çalışmasını Tarihi İslamiye ismiyle Türkçe'ye çevirip yayınladığında yer yerinden oynamış, İslam'a ve Peygamber Efendimiz'e yönelttiği çok ağır saldırılar hem milleti hem de yönetimi son derece rahatsız etmiştir. Kitap yasaklanmış, toplatılmış ve kendisi de yargılanmıştır. Ne var ki söylediklerinin arkasında durmamış, bu eseri Müslüman tarihçilerin Dozy'nin yanlışlarını düzeltmelerine imkan tanımak için çevirdiğini iddia etmiştir. Ancak sürülmekten kurtulamamıştır. bin dokuz yüz onda tekrar İstanbul'a dönmüş, İçtihat Evi adıyla kendi matbaasını kurmuştur. Bir Fransız gazetecinin İslam dünyası nasıl kurtulur şeklindeki sorusuna Kur'an'ı kapa kadınları aç demesi meşhurdur. Cenazesinin ortada kalmasına sebep olan asıl kıyamet, Tanrısızlığın İlmihali isimli kitabı tercüme ederek Aklı Selim ismi altında yayınlamasıyla kopmuştur. Bu kitap ateist olduğu ancak öldükten sonra yayınlanan Tanrısızlığın İlmihali isimli kitabıyla anlaşılan Fransız papaz Jean Mesler'e aittir. Kitapta Allah'a, peygamberlere ve bütün dinlere saldırılmakta, hakaretler yağdırılmaktadır. Fakat Cevdet bunu Gazi'nin isteğiyle yaptığını söylemiştir. Zaten kitap kendi matbaasında değil, devlet matbaasında basılmış, Milli Eğitim Bakanlığı yayınları arasında çıkmış, okullara dayatılmıştır. İlk baskısı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Arap alfabesiyle yapılmış, bir yıl sonra o arada harf inkılabı gerçekleştiği için de Latin alfabesiyle tekrar basılmıştır. Günümüzde kaynak yayınlarınca yayınlanmaktadır. Abdullah Cevdet kitabının ilk baskısından bir nüshayı Gazi'yi en büyük acizden en büyük iktidara diye imzalamıştır. Bugün Çankaya'daki Atatürk Müze Köşkü Kütüphanesi'nde yüz kırk altı numarayla kayıtlı bulunan kitabı Atatürk'ün altını çize çize okuduğu anlaşılmaktadır. Şimdi biraz da bu hezeyannamenin bölüm başlıklarına bakalım.
Bir Allah'a inanmak zaruri değildir, en makulü onu düşünmemektir. Din bir sahafettir, yani zayıflık, bozukluktur. Din cahilleri mucize ile ifade eder. Her din tahakküm arzusundan doğmuştur. Allah'ın mevcudiyeti ispat edilmemiştir. Ruhaniyet bir ham hayaldir. Her mevcut olan şey maddenin sinesinden çıkmıştır. Allah'a tapmak mevhuma yani vehime tapmaktır. Havariki tabiat yani tabiat harikaları Allah'ın varlığını ispat etmez. Cihan yaratılmamıştır. Kainattaki nizamda Allah'ın varlığını ispat etmez. Din ile hurafeler arasında fark yoktur. Allah'ın insanı cezalandırma hakkı yoktur. Mucizelerin doğru olduğu ispat olunamaz. Allah aklın ve zeka nurunun düşmanıdır. Din ahlak ve fazilet için lazım değildir. Sofu bir hükümdar bir memleket için beladır. Din ahlakı felce uğratır. Allahçılığı vücuda getiren korkudur. Eminim bu saçmalıklar hepinize fazla çocuksu gelmiştir. Ama kitabın yayınlandığı günlerde etkisi müthiş olmuştu. Pek çok genç dinden çıkmıştı. Acısını bugün bile çekiyoruz.